Blur aracının arkadaşlar, Blur Tool'un tam tersi Sharpen Tool, yani keskinleştirme aracı. Bu da yine aynı set içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Şöyle üzerine tıkladığımızda bakın ikinci seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada bu setin içerisinde yer alan araçtan hiçbirisinin arkadaşlar kısa yol tuşu yoktur. Bunları kullanabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Mouse'la bunun üzerine tıklamamız gerekiyor. Şimdi Sharpen Tool'a alıyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bulanıklaştırmanın tam tersidir bu. Bulanık ve açık olmayan kısımları bir resimdeki arkadaşlar keskinleştirmek ve daha belirgin hale getirmek için kullanılıyor. Bunu nasıl yapıyor peki? Resmin kontrastını iyileştiriyor. Koyu pikselleri daha koyu, işte açık pikselleri de daha açık hale getiriyor ve sonuç olarak kenarları daha belirgin nesneler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Fazla kullanıldığında da yanma efekti oluşuyor. Aracımızı seçtikten sonra hemen üst kısımda bakın bu araca ait özellikler geldi. Bu özelliklerin aynısı Blur aracında da vardı. Dolayısıyla bunlara değinmeyeceğiz. Sadece aracı nasıl kullanıyoruz bunu görmeye çalışacağız. Şöyle resme biraz yaklaşıyorum. Bakın şuradaki suyun olduğu kısımlara fırça darbelerini vurmaya başlıyorum. Bakın vurdukça ne yapıyor arkadaşlar? O kısımların daha belirgin hale geldiğini ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz arkadaşlar. Sizler de çalışmanızda belirgin hale getirmek istediğiniz nesneleri Sharpen tool'u ya da keskinleştirme aracını kullanarak ne yapabilirsiniz? Gerçekleştirebilirsiniz.